Pası ceza alanı üzerinden Selçuk. Selçuk kaleciyle karşı karşıya, şut ve gol! Selçuk gol! Gol! Ve 21. dakikada Fenerbahçe'yi Bordeaux'da Bordeaux karşısında son yılların Avrupa'nın en flaş ekibi Bordeaux karşısında 1-0 öne geçiriyor. Ceza alana giriyor. Ceza alana şu anda girdi. Ortası yaptı. Kaleci de kaldı ve kaleci gol! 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 Gerçekten ilginç bir gol. Şenol bir anda topla buluştu. Bir anda topu bacaklarının arasından kaçırdı ve top gol çizgisini geçti ve Fenerbahçe 2-1 öne geçti. 12 dakika. Geriye çıkartıyor. Ceza alanı üzerinde İlyas sağ tarafta Hüseyin. Ceza alanında şut mesafesi. Şut, şut, kaleci ve gol! Ve gol Hüseyin! Ve gol Hüseyin! Gerçekten nefis! Gerçekten güzel. Hüseyin o da ikinci yarıda oyuna girdi. Bir anda Bordeaux savunması durdu. Ama Hüseyin durmadı. Ceza alanına girer girmez bir metre mesafe. Kalecinin yapacak hiçbir şey yok. Top gitti direğin dibinden yuvarlanarak filelere kadar uzandı ve Fenerbahçe üçüncü kez öne geçti. Ve durum 3-2 oldu. Ve Portekiz hakem Rosa Santos.